Çok sorulan sorular bölüm üç. Sen sanatçısın, ne tecrüben var da bu işlere soyunuyorsun kardeşim? on yedi yıl belediyede çalıştım. altı yüz elli yediye tabi bin dört yüz elli üç sayılı yasa kapsamında. Belediye Kültür Müdürlüğü'nün alt birimi tiyatroda çalıştım. on yedi yıl, hem de bir bağlı müdürlük olarak değil, kendi e, yönetim mekanizması olan bir müdürlükte çalıştım. Ama ondan önce Kültürel Değişim Programı çerçevesinde Almanya'da, Kuzey Vestfalen'de, Siegen ve bağlı üç şehirde, belediyelerde sosyal pedagojik üzerine çalıştım. Onun üstüne on yedi yıl belediyede çalıştım. O yüzden tecrübe diyorsanız tecrübe. E gerisini de her şeyi ben yapacak değilim. Tek adama karşıyız. Ben ve arkadaşlarım, her konunun uzmanı arkadaşlarım size harika, mutlu, huzurlu, güvenli,